Bursa'nın Mudanya ilçesinde Ömer Bey Mahallesi'ndeyiz. Köfteci Yusuf ailesine hoş geldiniz. Daha önce denize sıfır bir konumda işletmemiz misafirlerimize hizmet vermekte devam etmektedir. Daha önceki çok eski yıllarda şu an bulunmuş olduğumuz işletmemiz Devlet Demiryolları'na ait tren bakım atölyesiymiş. Uzun yıllar tren bakım atölyesi olarak kullandıktan sonra Bursa Mudanya hattında kapandığı için bu uzun bir süre atıl olarak kalmış. Köfteci Yusuf olarak işletmemiz 4 yıldan beri bu tarihi dokusu olan bu iş yerinde faaliyetini göstermekte. Aynı zamanda denize de sıfır konumdadır. Misafirlerimizin tercih etmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de denize sıfır konum olması sebebiyle misafirlerimiz daha çok rahatlamak ve streslerini atabilmek için bizleri burada tercih ediyorlar. Genelde Mudanya Şubesi ve diğer Köfteci Yusuf ailesinde şubelerimizin birçoğunda hesaplı kasap reyonlarımız mevcuttur. Orada genelde fabrikamızdan taze günlük olarak her gün araçlarımızla beraber sevkiyatlarımız gerçekleştirilmekte. Burada dilediğiniz tüm ürünleri Yenişehir'de olan fabrikamızdan gelmektedir. Bütün et ürünleri, kuzu ürünleri, köfte, tavuk, sucuk ürünlerimizi reyonumuzda bulabilirsiniz. Şu aynı zamanda da ekmek arası ye konseptiyle de tekrardan misafirlerimize böyle bir seçenek sunduk. Burgerimiz iki çeşit, tek köfteli ya da çift köfteli olarak misafirlerimize sunuyoruz. Ekmek arası köfte de yarım ya da tam olarak bir konsept hazırladık. Pandemi dolayısıyla işletmemiz gel al servisi ve normalde dış paket olmak üzere misafirlerimize hizmet etmeye devam etmekteyiz. Misafirlerimiz geldiği zaman hemen gel alda istediği ürünleri kasa reyonundan ödeme yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde misafirlerimizin ürünlerini paketleyip kendilerine teslim ediyoruz. Dış pakette de normalde çağrı merkezinden oluşturulan fişler bilgisayar ve printer sayesinde hemen şubemize gelmekte. En hızlı bir şekilde misafirlerimize sıcak bir şekilde tekrardan ürünleri teslim etmekteyiz. Burası Mudanya şubemiz 700 kişilik kapasiteye hakim bir işletmemizdir. 700 kişi aynı anda misafirlerimizi ağırlayabiliriz. Yani ortalama 120-130 kişi personelle çalışıyoruz. Pandemiden sonra siz değerli misafirlerimizi tekrardan aramızda görmekten mutluluk duyacağız.